Herkese yeniden merhaba. YouTube için hazırladığım en son videoyu on beş Mart iki bin yirmi tarihinde çekmiştim. Pandeminin ilk günleriydi. Yani bütün dünyada hemen hemen her yerde ilan edilmesinin ilk günleriydi. O günden bugüne YouTube'a video çekecek maalesef enerjiyi içimde bulamamıştım. Ama artık dedim ki üzerinden neredeyse bir yıl geçti. Sizinle paylaşacağım çok şey birikti. Bu arada aslında Instagram'da son zamanlarda daha da sık olmak üzere hemen her gün bir şeyler paylaşıyorum. Eğer hala beni Instagram'da takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki açıklamalarda Instagram account'umu görün ve oraya gidin. Orada da paylaşıyorum. Burada yaşadığım, İngiltere'de yaşadığım için hem İngilizce hem de Türkçe paylaşımlar yapıyorum. Bu videonun mesela bir versiyon, İngilizce versiyonu daha kısasını orada da bulabileceksiniz. Gibi gibi. Ee, çok uzatmayacağım. Başlıktan anladınız zaten. Tam böyle bir yıllık bir bitenler videosuyla karşınızdayım. Böyle arka arkaya başka videolar gelecek. Ee, ama bitenlerle en azından şu bir yılın üzerimizdeki ölü toprağını atalım istedim. Ve bu arada bu bir yıl boyunca da kullandığım ürünleri memnun olup olmadığımı sizinle paylaşayım istiyorum. O yüzden hızlıca, bu arada saç rengim de değişti. <laughs> Bu nasıl hazır evdeyiz bir deneyelim dedik. O zaman saçlarla başlayalım. Ee, hemen bitenlerimize başlıyoruz. Boyalarla başladım. Kullanım sırama <laughs> göre söyleyeceğim aslında. Önce uçlara biraz renk, biraz böyle e, canlandırmak istedim. Uçlarının rengini açmak istedim. O yüzden L'Oreal'in Colorista Ombre'sini açıcısını kullandım. Yani hani açıcı ama şöyle söyleyeyim, kesinlikle turunculaştıran bir açıcı. Mor şampuanla bayağı üzerinde çalışmak gerekiyor. Elimde bir kutu var. Yine böyle rengini açmak için kullanacağım ama çok daha iyi bir açıcı buldum. İşte size şimdi onu anlatayım. Bu e, İngiltere'nin en iyi açıcısı olarak geçiyor. Be Blonde. Gerçekten benim koyu renk, yani uzun süre boyunca e, boya işlemi uygulamadığımda dipleri gerçekten koyu kahve ile böyle nasıl desem boz bir kahve rengi oluyor. Bunu turunculaştırmadan açıyor ve böyle çok da e, keçe gibi yapmıyor saç uçlarını. Yine de ben e, o süreçte açtıktan sonra e, çok rengi e, sıcaklaşmasın diye daha soğuk bir tonda e, olsun diye mor şampuanla destekledim. Bunu neden kullandım? Neden dipten uca tamamen bütün saçımı açmak istedim? Çünkü saçımı renklendirmek istedim. Şu an saçımda bunun başka bir rengi var. Göstereceğim rengi yok. Onu artık bir sonraki <laughs> videolarda göreceksiniz. Ee, yukarıdaki pakette çünkü. Ee, neyi kullandım derseniz Schwarzkopf'un Live serisinin e, Cool Lilac, e, böyle gerçekten soğuk tonlu bir lilasını kullandım. Şöyle bir handikapı var. Yani handikap olmasına rağmen ikinci kutuyu aldım, kullandım. Üçüncü kutu siparişte geliyor. Rengini çok seviyorum ama şöyle bir handikapı var. Gerçekten diplerde çok güzel işe yarıyor. Rengi bundan daha mordu bu arada, bu pembesi. Ee, bununla bir tane Reels çektim Instagram'da. Reels'in ikinci bölümünde bundan var. Onu orada görebilirsiniz. Reels'ın da linkini açıklamalara bırakırım. Ee, gerçekten soğuk alt tonlu. Böyle kızıllık vesaire barındırmıyor. Yani tabii istek değişir. Hani ben soğuk alt tonlu olmasını istedim saçımın. Bu anlamda güzel. E, fakat ikinci veya üçüncü yıkamada artık rengini seçmek böyle zor oluyor. Hani saçınızın altındaki o soğuk sarı mı, tam lila mı, böyle mi acaba diyorsunuz. E, çabuk akıyor ve ım, böyle tam örtücülük için, ki benim saçım oldukça azdır. Yani arkada şöyle zorlayıp topuz yapmaya çalıştım ve zaten boyu çok uzun değil, kestim. E, buna rağmen tek kutuda bütün saçımı örtmedi. Ki normalde açıcılar vesaire tek kutuda benim saçımı hayli hayli açıyor ve hani boya artıyor. Ama bunda öyle bir handikap var. Başka markalar dener miyim? Şu anda bilmiyorum. Denersem mutlaka paylaşırım. Ee, alır almaz hemen hemen elime geçen, elim, aldığım her ürünü ya da elime geçen her ürünü ilk etapta Instagram'da paylaşıyorum. Böyle kısa da olsa altına ilk etapta fikrimi söylüyorum. Ee, dediğim gibi saçlarda bunu, bunları kullandım. Onun dışında işte kestim. Farklı modeller denedim. Perçemdir, kahküldür. Önü katlı, arkası katlı. Bolca denedim <laughs> yani bu pandemide. Ee, bunu aslında şeyde nerede paylaşmıştım? YouTube'da paylaş, paylaşmadım hatırlamıyorum ama Instagram'da paylaştığıma eminim. Ee, yaz, bahar ve yaz dönemine ait bir e, cilt bakım rutinime koymuştum. Ordinary'nin e, hyaluronik asidi yüzde ikilik. Bu bitti. Şu anda başka bir hyaluronik asit kullanıyorum ama o bittiği zaman artık hyaluronik asit yerine retinol ve C vitamini ile devam edeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle muhteşem bir üründü. Muhteşem bir üründü. Nasıl muhteşem diyorum? Benim çok kuru cildimi rahatlatan bir üründü. Bununla beraber kullandığım bütün farklı nemlendiricilerle de, yani gündüz nemlendiricileri ya da gece nemlendiricileri çok iyi anlaştı. Herhangi bir sıkıntıya sebebiyet vermedi. Ee, yağlı bir formu yok. Yani yağlı derken böyle yapış yapış olmasından şikayet etmişler ama ben şunu söyleyeyim. Cildiniz eğer böyle bir miktar ıslaksa, tam kupkuru cilde uygulanmıyor çünkü bir miktar ıslaksa o ıslak ciltte gayet güzel, eşit bir şekilde dağılıyor. Yapış yapış olmuyor. Bunun üstüne geceleri neyi uyguladım derseniz ufacık olmasına yola, yani ufacık olmasına bakmayın, çok iş görüyor. Çünkü ufacık bir miktar bütün Yüzümü gece sabaha kadar <laughs> nemli tutmaya e, ve onun bütün böyle o nem ihtiyacını karşılamaya yarıyor. Polar'ın gece kremini kullandım. E, memnun da kaldım. Polar'ın birkaç ürünü daha var ki bunlardan en sevdiğim gece kremiydi. Ondan sonra e, S P F güneş koruması. Gerçekten ikisi de çok iyi. Güneş koruması bitmedi. Onu bir sonraki videoda artık görürüz diye düşünüyorum. Başka nereden devam edelim? Türkiye'deki birçok kişinin bildiğini biliyorum markayı. Şu an Türkiye'de satılmasa da getiren hesaplar olduğunu da biliyorum. Berry M e, elmalı dudak scrub'ı. Klasik şekerli bir dudak scrub'ıydı. Kesinlikle burada verdiğim fiyatını hak eden bir scrub'tı. Ama diyorsanız ki biz buna ulaşamayız. Bunun eşdeğeri olmasa da evde yapabilirsiniz. E, evde yapabileceğiniz bir e, scrub tarifini de zaten Instagram account'umda verdim. Ona bir göz atın ya da isterseniz siz göz atmak uğraşmayın. Bunun açıklamalara şöyle bir bırakayım. Ama eğer ulaşabiliyorsanız fiyatı, performansı, fiyat performans oranı muhteşemdi bu ürünün. Neyle devam edelim? Ee, yine burada tanıştığım bu aylık e, kozmetik kutularıyla tanıştığım bir marka Humankind. Bu İngiliz markası diye bildiğim kadarıyla Belçika markası. Çok çok iyi bir vücut nemlendiricisi. Ee, benim için önemli olan şu: yağ bazlı bir nemlendirici değil. Çok çabuk emiliyor. Çok uzun süre nem veriyor. Kıyafetlerde herhangi bir leke bırakmıyor. Ee, dediğim gibi bunlar benim için önemliydi. Başka neler kullandım derseniz şöyle birer kutusunu örnek olarak koydum. Waldo e, lensler. Bunlar da böyle üyelik kutu şeklinde geliyordu. Bunlar günlük lensler. Bu zamana kadar belki bir yerlerde paylaşmışımdır. Genelde Johnson and Johnson'ın aylık lenslerini kullanıyordum. Ancak ben çok böyle lens insanı değilim. Daha çok gözlük kullanıyorum günlük hayatımda. Lensleri çok nadir kullanıyorum. Özellikle dışarı çıkmasam hiç kullanmıyorum diyebilirim. Bu dönemde dışarı çıkmamız azaldığı için açıkçası günlük lenslere geçmeyi tercih ettim. Günlük kullanılan lenslerle ilgili şu anda kadar kullandıklarım, yani Waldo ile ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım. Elimde de yeterince var. Uzun bir süre herhalde yeni lens almam diye düşünüyorum. E yine banyoda kullandığım ürünlerle devam edeyim. Türkiye'den taşıdığım ve sonuncusunu kullandığım ve benim ilk YouTube videomdan bugüne gördüğünüz en sevdiğim şampuan BioBliss'ın dökülme karşı şampuanı kullandım. Maalesef dediğim gibi bitti. Burada ulaşmak çok zor. Amazon'da var ama hani bir şampuan o fiyatı <laughs> verir miyim bilmiyorum. Fakat burada muadillerini arıyorum. Onu söyleyebilirim. Ee, yine banyo ürünü e, yine Birleşik Kral'ın en övülen Molton Brown, bilmiyorum okunuyor mu?
Şöyle e, Yaseminli e, banyo jeli. Yasemin kokusu benim pek hoşlaştığım bir koku değil. O yüzden anlaşamadık. Yoksa temizlemesi, kurutmaması her şey yerindeydi bana göre. E, burada yine e, o ilk e, lockdown'da böyle burada yaşayan herkes gibi biz de böyle bir panik alışverişine, panik buy'a girmiştik. Panik buy döneminde bu marketlerde böyle bulduğumuz her şey insanın alası geliyor. Değişik bir kafa, yapmayın. O dönemde Asda buranın böyle en e, ünlü marketlerinden bir tanesi diyeyim. E, Asda'nın saç kremini almıştım. Çok uygun bir fiyatı vardı. Bir pound'un altında. Ama pek hoşlaşmadım. Yani benim için bir, çünkü bir e, kremden beklediğim saçımı güzelce yumuşatsın. Banyo sonrası tarama kolaylığı sağlasın. Ayrı bir ürün kullanmayayım. Bunları pek e, yerine getirmedi. Saçı benimkinden daha az kuru olanlar muhtemelen sevecektir. İngiltere'de yaşıyorlarsa tabii. Yine e, birkaç önceki bitenlerde vardı. E, Bioderma'nın bu beş yüz mililitrelik ki genelde beş yüz beş yüz böyle bir litrelik <laughs> paketler halinde satılan Sebium Purifying Cleansing Foaming Jeli. E, ben bu ürünü sadece banyoda kullanıyordum. Yani banyoda banyoya kullanıyordum. Günlük olarak benim için çok ağır e, derecede temizleyici bir ürün. E, fazla, fazla, bana fazla gelen bir ürün. Çünkü normalden karmaya dönük bir cildim var. Ben bunu dediğim gibi derinlemesine temizlik. Aslında taneciksiz peeling mantığında kullanıyordum. Bitti. Ee, bilmiyorum döner miyim dönmez miyim? Muhtemelen almayacağım. Ürünlerden bir tanesi kötü olduğu için değil. Ee, muhtemelen karma ciltler, yağlı ciltler çok memnun kalacak. Bana biraz fazla olduğu için devam etmeyeceğimi düşünüyorum. Şimdi e, başka bir önceki saç kremini ne kadar yerdiysem bunu o kadar övebilirim. Bir tanesi bitti. E, Tresemme burada gerçekten beğenilen bir saç kremi. E, söylendiğine göre birçok e, saç uzmanı da bunu kullanıyormuş. Ne kadar doğru bilemem. Ama ben çok sevdim. Yumuşacık yapıyor saçlarımı. Ağırlaştırmıyor. Gerçi diplerini uygulamıyorum. Sadece saç uçlarını uyguluyorum ama ağırlaştırmıyor. Çok güzel taratıyor saçı. Bir tanesi zaten banyoda duruyor. Başka neyle devam edelim? Ee, şöyle. Madem Mart iki bin yirmiden bugüne geliyoruz. O zaman size bitirdiğim birkaç bir şeyi göstermem lazım. Bazılarını saklamıştım. Onlardan iki tanesi de Pamelos'un kolonyaları. Şimdi yanlış olmasın. Eğer siz de gördüyseniz bana yorumlarda belirtin. Ya Watsons'tan ya Gratis'ten de. Türkiye'den İngiltere'ye dönmeden birkaç gün öncesinde e, İngiltere'de bulamayız diye kolonya arayışına çıktık. Ve hatırlarsınız o dönemde Türkiye'de resmen kolonya kara borsaydı. İlk yani Mart'ın onlarından falan bahsediyorum.
Ee, bunları da ya Watsons'ta ya Gratis'te görmüştük. yüzde seksenlik alkol içerdiği için almıştık. Bir tanesi Jamaica gülü kokulu. Bu kokuya gerçekten çok sevdim. Yani hem kolonya hem, hem ferahlatıyor hem de hoş bir kokusu var. Bir tanesi de Frozen North Water. Birazcık daha böyle erkek parfümü gibi kokuyor. Bana biraz ağır geldi. Ee, ama yine de ikisi de bitti. Çünkü açıkçası kokuya değil de daha çok kolonya olmalarına <laughs> e, sebebiyetle kullandık. Başka banyo demişken benim değil ama oğlumun e, bebekliğinden bugüne kadar, yani bir sene öncesine kadar diyeyim, işte üç yaşına kadar diyelim, kullandığımız tek banyo ürünü, tek marka diyeyim, Sebamed ürünler, ürünüydü. Arada e, birçok eczane markasını kullanmamız gerekti farklı sebeplerle. Ama normal hayatında hep Sebamed kullanıyordu. Sebamed'i burada bulamıyoruz. Zaten artık e, Sebamed'den farklı markalara e, geçmeye başladık burada bulamadığımız için. Onun için kullandıklarımı da e, birkaç hafta içerisinde onun için de bir paket gelecek eve. Fotoğraflarıyla Sebamed yerine artık ne kullandığımızı sizinle paylaşacağım. Merak etmeyin, o marka da Türkiye'de bulunuyor. Şimdi söyleyip de e, şey yapmayayım. E, o postun sürprizini kaçırmayayım. Yine hem bitenleri ekledim, hem fikir versin hem de e, paylaşayım diye eşimin günlük olarak kullandığı oda tuvaletlerden Adidas'ın e, Dynamic Pulse'unu buraya koydum. Farklı kokularını da kullandı. E, sanıyorum Ice, Divine Ice öyle bir şey olması lazım benim en sevdiğim koku. E, orta kalıcılıkta bir koku. Her yerde, dünyanın her ülkesinde, e, yani böyle büyük marketlerde bulunabilecek, ulaşılabilir bir koku. Gerçekten kokusu bozulmuyor. Bakın derim çünkü şu anda Türkiye'de fiyatlarında nereye gittiğinin farkındayım. Evet, e, hemen hemen bir yıldır oraya gelmedik ama takip edebiliyoruz. E, başka kullandığım bir şey, bir tanesini bıraktım. Böyle birkaç ayda bir kullanıyorum bunu. Gratislerde buluyorsunuz bunu. Benden daha iyi biliyorsunuzdur. Absolute New York'un soyulabilir ayak maskeleri. Ayak tabanınız aşırı aşırı kuruysa ve kremler bir noktadan sonra işe yaramıyorsa, bazen çünkü cildimiz daha da kuruyor. Ne kadar kremlerse kremleyelim bir üst tabakayı atmak gerekiyor ve temiz, daha doğrusu temiz değil de canlı deriyi daha kolay nemlendirebiliyorsunuz. O zamanlarda bunlardan kullanıyorum ve birçok marka denedim ama en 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 sevdiğim gratis'te satılan Absolute New York'un bu soyucu ayak maskesiydi. Ee, Çeşitli kulak çubukları kullandık, bitirdik. Zaten bütün evde herkes hemen kullanıyor. Türkiye'den kalan son aseton <laughs> Benri asetonu kullandım. Ee, bir daha Türkiye'ye gelsem bile Benri aseton almayacağımı biliyorum. Daha güzel oje çıkarıcılar biliyorum. Asetonlu ya da asetonsuz. Başka e, bir ara çok takılmıştım buna. Birkaç yerde gör-, göstermiş olabilirim. Yani postlarda ya da videolarda. E, Nip and Fab'ın e, Glycolic Fix günlük temizleme pedleri. Dediğim gibi bir ara çok memnunum bu temizleyici pedlerden. Ama şu anda hani şu an kullansam da memnun kalabilirim. Fakat kullanma ihtiyacı duymuyorum. Ee, sanırım böyle kalabalık şehir yaşamından <laughs> uzaklaştıkça, uzaklaşmak zorunda kaldıkça bu tip ürün, yani buna ihtiyacım azaldı diye düşünüyorum. Ee, şu anda cildimin durumundan da temizliğinden de memnunum. Zaten temizliğiyle ilgili bir böyle bir aksama ya da bir şüphe olduğu zaman cilt bir şekilde kendini belli ediyor. Yalnız dediğim gibi siz kendi temizliğinizden emin değilseniz ya da cildiniz o ara size bir türlü temizlenmiyormuş gibi geliyorsa, ki genelde böyle dediğim gibi hava kirliliği ya da yoğun şehir yaşamı beni buna sürüklüyor. O durumlarda kesinlikle işe yarayan, iş gören ve hızlı bir şekilde hem efektif hem de sizi yormayan ürünlerden bir tanesi. O anlamda gayet başarılı. Şimdi öve öve bitiremeyeceğim ve hani hakkında belki her videoda göstereceğim ürünlerden bir tanesi Yves Rocher'in yirmi dört saat kalıcılık vaat eden lime'lı rolonu. Hani bir rolon ne kadar iyidir? Benim için çok önemli bu kadar iyi olması. Hem ter önleyen, ter önlüyor derken terin rahatsız etmesini engelliyor. Ee, ağır bir kokusu yok. Ne sizi rahatsız edecek, ne parfüm baskılayacak, ne de başkasını rahatsız edecek bir kokusu yok. Muazzam bir şekilde tahriş etmiyor. Koltuk altı derimin rengini karartmıyor. Çok başarılı bir rolon. Ben geldikçe oradan alıyorum. Genelde de böyle güzel indirimler oluyor. Ee, işte iki bir alana bir bedava gibi, iki tanesi bilmem ne kadarı gibi indirimler oluyor. Keşke gelsem de alsam. Yani hani bunu almak için değil de gelmişken alırdım diyorum. Başka neler var elimde? Ee, mesela üç tane ojemi göstereyim. Çünkü çok fazla oje sürmedim. Sürdüysem de böyle hep aynı rengi değil. Yani şunu da süreyim, bunu da süreyim gibi oldu. Ama bu üçü artık bizimle değil. Hangi üçü bunlar? Pastel'in eski serisinden, yani klasik serisinden yüz on dokuz bordosu. Yine klasik serisinden zaten görüyorsunuz artık elli iki pembe ve Flormar'ın Neon serisinden sıfır beşi. Bunlar artık çöpe gidiyor.
Zaten oje koleksiyonumda ciddi bir sadeleşmeye gitmek istiyorum. Çok fazla ojem var ve bazıları birbirine çok çok yakın renklerde ve bazılarını çok kullanmayı sevmiyorum. Ee, ve birkaç tanesini gözüme kestirdim. Çok çabuk bitebilecek durumdalar. Mesela bugün elimde gördüğünüz oje muhtemelen son kez sürebildim. Bir daha on parmak iki kat idare edebileceğini <laughs> sanmıyorum. Bunun dışında yine tırnaklarla devam edeyim. Ee, Flormar'ın Nail Care Max Growth sevdiğim bir şeydi. Tırnak hem baz olarak kullanıyordum hem güçlendirici olarak kullanıyordum. Bitti. Flormar burada çok ulaşılabilir bir marka değil. Evet, online satışı vesairesi var ama dediğim gibi çok ulaşılabilir bir marka değil. Çok bilinen de bir marka değil. İrlanda'da daha çok biliniyor. Ee, ve Color Delight serisinin tırnak koruyucu yağı. Bu ikisi bitti. Ee, ama yani dediğim gibi elimdekilerle devam edeceğim. Tekrar bulabileceğim, görebileceğim yerler, şeyler değil. Yine burada bulamadığım, Türkiye'de bulduğum ve Türkiye'den buraya bir dönem böyle nasıl desem valizin içinde ya da gelen herkesle getirdiğim ürünlerden oğlumun hayatını kurtaran şey yani bu. Ee, Desitin'in hızlı, bu hızlı koruması. Mavisi bizimki kadar e, kötü durumda olanları böyle bir anda toparlamasa da normal bir cildi varsa ve normal pişikler varsa sizde ya da işte çocuğunuzda, ki ben de zaman zaman kullanıyorum. Mavisi daha ağır bizimki gibi durumdaysa morunu mutlaka öneririm. Muhteşem bir ürün. Ee, çok seviyoruz bunu. Yani burada burada yani çok marka denedim. Desitin gibi değil. Ee, başka ne var? Her yerde bulabiliriz. <laughs> Yine her yerde bulunacak. Sensodyne diş macunu. Bu hassas, yani diş eti hassasiyetinizde e, ben bunun iyisini görmedim. O anlamda çok memnunum. Bir denemem oldu. Türkiye'ye de geldi, biliyorum. Türkiye'ye geldiğini. Meridol e, çok güzel temizliyor. Ama temizlemesiyle ilgili hiçbir sözüm yok. Ama diş eti hassasiyetiniz varsa bu işe yaramıyor. Maalesef ona bir kalkan oluşturmuyor. Bu yüzden çok memnun kalmadım. Ee, aromatik yağlar, yani birçoğunu kullandım şimdiye kadar. Birçoğundan da memnunum ama özellikle turunçgil aromaları benim favorim. Aromaları, kokulu yani yağları, e, esansları hepsine bayılıyorum. Bu da bitirdiğim bir greyfurt aromasıydı. Videonun uzadığının farkındayım. Hemen son bölüme geçtik. Size çok sıkmak istemiyorum. Birkaç ürünüm kaldı. Toparlıyorum. Ee, Denediğim bir marka Balance Me diye. Sevdiğim ürünleri var, sevmediğim ürünleri var, bayılmadığım ürünleri var. Geneli e, doğal olduğu, içeriğinin yüzde doksan dokuz doğal olduğu söyleniyor markada. E, miseler suyunu denedim. Ben hoşlanmadım. Bana biraz böyle ilaç kokulu gibi geldi. E, yani şöyle de olabilir. Ben miseler suyu sevemedim galiba. Yani e, olmadı. Anlaştım. Çok anlaştım. Çok bayılarak kullandığım miseler suyu yok. Kullandığım var ama yine dediğim gibi o, o benlik değil yani. Ben yüzümü temizleme, iyice böyle suyla arındırmayı seviyorum. Ama aynı markanın çok severek kullandığım bir göz kremi var. Wonder Eye e, göz kremi. Elimde bir tane daha var. Çok çok severek kullandım. Ama bu mu çok etkiliydi yoksa altına kullandığım kafein solüsyonu mu çok etkili bilmiyorum. Dediğim gibi ben açıklamalara bıraktım e, gece rutinimi. E, yaz döneminde uyguladığım gece rutinimi. Bunlardan bahsediyorum orada. O videoya, daha sonra Instagram'a gider bir bakarsınız ona. Ee, yine herkesin çok sevdiği, benim maalesef bayılmadığım Maybelline'in Lash Sensational var. Yani çok favori mas- maskaralarım var ve genelde maskaralardan artık beklentim herhalde onlara eşdeğer olması. Maybelline'in çok sevdiğim maskaraları oldu ama Lash Sensational öyle bir şey değil. Ya belki benim elimden e, böyle e, nasıl desem bana çok ıslak geldi. Ne de olsa o e, kurumadı. Yeterince kurumadı diyeyim. E, ve hep böyle bir nasıl desem kaldırmadı yani bir türlü kirpiklerimi. Anlamadım. Mesela onun yanı sıra Clinique High Impact Mascara'nın bu deneme boyu. Hemen açayım. Muhtemelen çok kötü kokuyor. Evet, çünkü bayağı oldu biteli. Mesela bunun fırçası bana daha anlamlı geldi. Bunu böyle iki kat uyguladığım zaman hiç şeysiz, kirpik kıvırıcısız günlük makyajda gayet yeterince bana etki veriyordu. Biraz ağırlaştırayım dediğim zaman evet başka maskaralarla desteklemem gerekiyordu. Desteklediğim maskaraları bir gün anlatırım, gösteririm size başka bir yerlerde. Başka ne var? Ee, çok özür diliyorum. Yani kendimi toparlayamadım, özür diliyorum. En nefret ettiğim şey ha, siz ne diyorsunuz muhabbetine girmek ama özür dilerim. Ee, nerede kalmıştık? Kaş ürünümde kalmıştık. Ee, Cella'nın top to boz tonlarında bu kaş ürünü benim için şöyle bir artısı vardı. Burada bir fırçası vardı ki gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Fırçası da artık sizlere ömür. Ee, burada da Kuruduğu için artık yapıştı, açılmıyor. Burada da ürün vardı. Tabii içi koyu renk ve bir şeyin dibinde olduğu için görmüyorsunuz. O artık neredeyse bitti. Yani artık böyle fırçaya gelmiyor. Fırça da zaten Allah'lık oldu. Ee, sonuna doğru yapısı değişti. Hem ürün böyle topak topak olmaya başladı. Hem fırçası bozuldu. Başka fırçayı içine sokmak da o zaman bu ürünü niye taşıyorum yanımda dedirtti. Artık vedalaşmanın vakti geldi. Zaten saçları da biraz açınca çok böyle e, koyu koyu kaşlar hoşuma gitmiyor. Ee, başka renklerine bakabilirim tekrar. Ya da başka bir şeylerle devam edebilirim, bilmiyorum şu anda. Açıkçası çok daha böyle garantili bir şey söylemeyeyim. Başka mutlaka döneceğim dediğim ve bunun için kendime, yani alınacaklar listesine, daha sonra elimdekiler bittiği zaman alınacaklar listesine eklediğim e, Maybelline New York Master Precise Liquid Eyeliner. Ya bir eyeliner ki bu, bu lacivertti. Yani, yani bunun siyahını gerçekten denemek istiyorum. Bir eyeliner'ın bu kadar güzel bir fırçası olabilir mi ya? Hiç mi bozulmaz? Başından sonuna hiç mi bozulmaz? Yani şunu bile yaptım. Şunu yaptım ya. Şunu. Acaba bozulacak mı diye bunu defalarca sonuna doğru yaptım. Hiç bozulmadı. Çok iyiydi. Artık içindeki bitti de o yüzden atıyorum. Bu, bunun siyahı kesinlikle alınacak. <laughs> Akarı kokarı yok. Muhteşem bir ürün. Ee, yine çok çok sevdiğim Sephora'ya iyi bakın. Ben burada iki yerde gördüm. <laughs> Bu zamana kadar. Sephora'nın Blush to Go'ları. Bendeki rengi sıfır dört Miss Dreamy. Muhteşem bir krem allıktı. Yani sadece allık olarak değil, işte far olarak, ruj olarak kullanılabilir diyordu. Ben krem al, yani krem sadece allık olarak kullandım. Bir iki kez gözümün üstüne şöyle hafif bir aydınlık versin diye kullanmışlığım vardır. Ama tek başına allık olarak bile yeterince iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Yani e, cildinizle bütünleşiyor. E, çok çabuk silinmiyor. Herhangi bir şeyle sabitlemenize bile gerek kalmıyor. E, elinizle ya da fırçayla çok çabuk yayabiliyorsunuz. Harikaydı. Günlük makyajlarda yine abartı durmayan, akmayan, kokmayan, uçmayan, e, allık üstüne bile uyguladığım bir highlighter, bir aydınlatıcıyı sizinle paylaşacağım. E, Morphe'nin altında şöyle azıcık var. Rengi böyle hafif şeftalimsi, şampanyamsı bir aydınlatıcısıydı. Bunu da çok severek kullandım. Ee, Elimde çok fazla aydınlatıcı var. Bir de sanırım artık böyle daha açık tonlu aydınlatıcılar tercih ediyorum. Ee, bu kadar şeftali tonlu aydınlatıcıları artık tercih etmiyorum. O yüzden almayacağım ama Morphe'nin ürünlerini zaten seviyorum. Marka ile ilgili sıkıntı yok yani, artık rengi bana uymuyor. Ee, Türkiye'de yine bulabileceğiniz ama benim çok hoşlaşmadığım ve elimde çok çabuk biten bir ürün. Rival de Loop Young'ın Selfie Queen Rice Powder, yani, e, pirinç pudrası. Şöyle çok çabuk taşlaşıyordu. Her seferinde temiz bir e, kaş fırçasıyla bunun üstündeki o taşlaşmayı temizliyordum. Ondan sonra uyguluyordum. E, her seferinde temiz ve kuru fırçayla uygulamama rağmen sürekli taşlaşmaya devam etti. Memnun kalamadım. Ve gerçekten böyle m-, m-, tamam yani pirinç pudrasının cildi matlaştırması gerekiyor. Ben de çok parlayan ve parlamasını istemediğim dönemlerde, parlamasını istemediğim yerlere o dönemlerde uygulamak istedim. Bu yüzden almıştım. Ancak parlamayı engellemenin yanı sıra bir de böyle üzerinizde böyle bir tabaka oluyor. Hani çok uygulamaktan değil, o matlığı bir şey sizin bir şeylerle cildinizi matlaştırdığınızı göze göze batırıyor. Bu yüzden bir daha almayacağım bir ürün oldu. Bazısını gömdüm, bazısını övdüm. Benim tam bir yıllık bitenlerim böyleydi. Bir sonraki video sizin sizi çok mutlu edecek diye umuyorum. Çok kısa bir sürede gelecek. Beni Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.